Bir baba 3 şampiyon evlat yetiştirdi ve her biri kendi kategorisinde derece elde etti. Babalarının desteğiyle başarıya ulaştılar. İşte o başarı hikayesi.
Ben Bahri Demirci, 17 yaşından beri spor yapıyorum. 2014 yılına kadar aktif dövüştüm. Daha sonra antrenörlük belgesini aldıktan sonra çeşitli dallarda sporcular yetiştirdim. Daha sonra çocuklarım dünyaya geldiğinde ve kendileri 6 yaşına geldiklerinde onların da bu sporu yapmasını istedim. O şekilde bir başlangıç sağladık. Daha sonra kendilerinin, yani çocuklarımın yetenekli olduğunu görünce bu spora karşı daha ilgi ve alakalı şekilde davranarak onları Kayseri içinde yapılan birçok müsabakaya götürdüm. Daha sonra burada derecelerini elde ettikten sonra Şubat ayında yapılan Türkiye Şampiyonası'na katıldık. Orada da çok şükür 2 tane birinci, bir tane üçüncü ile dönüş sağladık bu sene. Çocuklarımın bu sporda başarılı olması tabii ki bizleri sevindiriyor. Yani hayatlarında da inşallah başarılı olmaları bizim en büyük umudumuz, temennimiz. Hem okul hayatlarında hem normal yaşantılarında başarılı olmaları, düzgün bir insan olmaları ahlaki çerçeve içerisinde bunlar bizi sevindirir. Öyle olması ve öyle yetişmeleri için de elimizden geleni yapıyoruz ailecek. Babalık aslında sonradan öğrenilen bir duygu gibi, annelik gibi değil. Yani çocuğun doğduktan sonra baba olduğunu anlıyorsun. Babalık gerçekten bilmiyorum, otorite sahibi olmak gerekiyor yeri geldiğinde. Yeri geldiğinde yumuşak davranman gerekiyor. Ama işte bu dengeyi sağlamak biraz zor oluyor. Bir de hem antrenör hem baba olarak görev yaptığımızda işte daha farklı durumlarla karşılaşıyoruz. Bu salona geldiğimizde farklı davranmak gerekiyor. Ev ortamında farklı davranmak gerekiyor. Yani onların en iyi şekilde yetişmesi için tabii gereken neyse onu yapmak için çalışıyoruz. Bu sene Şubat ayında Yalova'da yapılan Türkiye Wushu Kung Fu Şampiyonası'nda B minik kategorisinde 2019 doğumlu Oğuzkan Demirci birinci olmuştur. A minik 2016 doğumlu Mihrimah Demircimiz üçüncü olmuştur. Minik kategorisinde de 2014 doğumlu Hatice Demirci Türkiye şampiyonu olmuştur. Yani ailecek bir başarı elde edip dönüş sağladık bu sene. Bunun devamında da inşallah daha başarılı organizasyonlarda görev alacağız. Bu şekilde çalışmalarımız devam ediyor. Hem spor camiasında hem de tüm baba olan, baba adayı olan herkesin Babalar Günü'nü buradan kutluyorum.
Başta babam olmak üzere bütün herkesin Babalar Günü'nü kutluyorum. Babam bana o kadar iyi bir babalık yaptı ki kimseye keşke benim babam olsa demedim.
O yüzden babama çok teşekkür ediyorum.
Herkesin babalar günü kutlu olsun. Babalar günü kutlu olsun, bu kadar.